<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız. Ben hızlı oyun yapalım. elli liramızla ne yapacaksak artık. yetmiş beş lira. Bu ne lan? Oo. He, he, he. Hemen şunları alalım. Bu ne lan kekolar gibi? elli kuruş ver lan tırrek. Evren diye biri. Küfür gibi ismi var. Yok lan Erren'miş. Yine bu ne lan Erren. Eren dersin anlarım da Erren nedir mübarek. Sen benim kalemi küçül. Ben seni geçirmeyeceğim. Seni. Vaa! Gol. Aylardır ben şu hareketi yiyip duruyorum ya lanet olsun. Hayır. Ayakkabısına bak ya. Kundura gibi, bu ne lan? Yeah. Allah'ın izniyle bu maçı da biz alacağız arkadaşlar. Allah. Aa. Uf uf, güzel gol ha. Yallah. Bismillah. Ya oğlum bir sen gol atıyorsun bir ben. Sen bir belleyelim. Ya ikiye bağlayalım. Hadi lan şu golü at. Gol yemeyeceğim. Gol yemiyorum. Yenin. Allah. Aa, ben kazandım lan. Yeah. Ne oldu lan? Ya oğlum. Maçın. Evet arkadaşlar, ilk maçımızda galibiyetle aldık. İlk bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip beğenmeyi unutmayın. Yorumunuzu atın. Kötü yorum atmayın lütfen. Özenti falan yani böyle küfür falan atıyorsunuz. Sonra yani telefonun ekranını kırdım, yeniden yaptırdım. Ee, bir de abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler ya da iyi akşamlar.